Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafından anlayacağınız üzere bu yeni gelen petleri nasıl alabileceğinizi göstereceğim. E, uzatmadan hemen e, anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. E, ilk başta gösteriyorum. Bakın burada satılmıyor. Ya da pet şeyine gireyim. Burada da satılmıyor kesinlikle. Size nasıl alabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar her şey gerçek değil. Şimdi e, admin e, spoiler göndermiş. E, bu petler yakında parayla mı neyle altında mı geliyor bilmiyorum. Yazmış ki e, şey rengarenk dostlarmış adları da arkadaşlar. Bu yenilik o kadar parlak parlıyor ki ona bakamıyorum bile. Yeni Rainbow High evcil hayvanları geliyor ve yeni en iyi arkadaşınızı seçmek hiç bu kadar renkli olmamıştır diyor. E, her zevke, her kişiye tabii ki her favori rengi uyan bir evcil hayvanımız var. Bence şu hani ayıcık vardı ya, hani huysuz ayıcık, neşeli ayıcık onun gibi diyor ya. Her zevke, her kişiye ya or- oradan böyle bir şey söyledim. Adları Rainbow, Raspberry, e, Sunflower, e, Sweet Pea, Blue Pool ve Periwinkle. Tam okuyamadım. Nasıl okunuyorsa zaten yanında görüyorsunuz. İle tanışın. Her birinin özel bir parlaklığı var. Ve bu evrendeki en şık maceralarda size eşlik etmeye hazır ama hey aksesuarları unut, unutmayın demiş. Aksesuarları aksesuar da gelecek sanırım bunlara. Şu ana kadar pek bir bilgim yok arkadaşlar. Benim bildiğim kadar bu kadar zaten. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.